Otizmli bireyler ve zihin engelli bireyler için Halk Eğitim Merkezi tarafından açılan kurslar bütçe engeline takıldı. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim döneminde kurslar açılmayınca bu bireyler evlerine kapandı. Otizm Bireyleri Destekleme Vakfı kursların yeniden faaliyete geçmesi için çağrı yaptı. OBİDEV iki bin yirmi yılında G M K'nın hibe desteğiyle hayata geçirdiği Üretim İçin Mutluyum projesi kapsamında eski Üçpınar İlkokulu'nun tadilatını yaparak spor, müzik, seramik, grafik tasarım, tekstil, yiyecek içecek, servis elemanı yetiştirme olmak üzere bu merkezde yedi farklı atölye oluşturdu. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin projeye ortağı Balıkesir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün iştirakçı olarak yer aldığı projede kurslar Halk Eğitim Merkezi tarafından açılmaktaydı. Bu kursların açılmaması ile bireylerin sosyalleşme ve eğitim alma imkanı ortadan kalktı. Bu durum ailelerin endişelerini artırıyor. Bu kursların ne zaman açılacağı belirsiz. Bu sebeple aileler çaresizliğe, çözümsüzlüğe doğru ilerliyor. Açılmayan kurslar nedeniyle aileler mağduriyet yaşıyor. Milli Eğitim Bakanlığı Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü bünyesinde düzenlenen kurslardan otizmli ve zihin engelli bireylerin yararlandığı kursların bir an önce açılması lazım. Gerekli düzenlemenin acilen yapılmasını talep ediyoruz. Çözüm önerisi olarak ise Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nden öğretmen ve ulaşım desteği istiyor. Proje kapsamında hayata geçirdiğimiz merkezi eğitim öğretimine devam etmesini istiyoruz.
Çocuklarımız şu anda oğlumun da okuduğu gibi evlerine kapandı. Ee, geçen senelerde büyük bir hevesle ve mutlulukla okullarına geliyorlardı. Türkiye'de tek olan bu e, okulun, örnek teşkil eden bu okulun bir an önce e, belediye tarafından desteklenerek, e, proje ortağımız olan belediye tarafından desteklenerek açılmasını talep ediyoruz. Çocuklarımız mutsuz, bu çocuklar evlerine kapanmasın. E, tek sosyalleşip mutlu olduğu yer burası çocuklarımızın. Bir an evvel açılsın ve e, hem aileler hem de çocuklarımız e, daha mutlu olsunlar istiyoruz. Ve Türkiye'de örnek teşkil eden bu okulun sürdürülebilirliğinin sağlanmasını bekliyoruz. Bu yıl belediye belki e, destek olacak ama bunun sürdürülebilirliğinin sağlanması çok önemli. E, umuyorum ki e, bundan sonraki yıllarda bu türlü zahmetler çekmeyiz. Bu okul iki yıl önce e, aktif hale geldi. Sadece bu yıl bu sıkıntıyı e, belirgin bir şekilde hissediyoruz. Kesinlikle eğitimden tasarruf olacağına inanmıyorum. E, çocuklarımızın e, eğitimden tasarruf olmadan eğitimlerine devam etmesini diliyoruz. Bu tedirginliği yaşamak istemiyoruz. E, ilgililerin e, bir an evvel bu konuda duyarlı davranması ve buradaki atölyelere e, halk eğitimden gerekli personelin atanması için belediyeden acil destek bekliyoruz. Hem ulaşım hem de eğitim için.
Hadi mutfağa doğru lütfen. Mutfağa doğru. Hadi.
Okulları açmak istiyoruz.
Sen burada ne yapıyorsun?
Grafik
Evet. Neler yapıyorsunuz grafikte?
çalışıyor.
Seviyor musun yapmayı?
Evet.
Özledin mi?
Evet. Evet.
E, ismim Mustafa Ay. E, Onur'un babasıyım. E, iki yıldan beri bu okul çocuklarımız gelmekte. E, öğretmen yokluğundan dolayı e, okullarımız açılamıyor. E, eğitimden tasarruf olmaz. Öncelikle amacımız bizim ilk önce çocuklarımıza öğretmen istiyoruz. Ö- Öğretmenden sonra e, bu okulumuzun bir an önce açılıp faaliyete geçmesini istiyoruz tüm aileler olarak.
Okul açılması istiyordum. Ben onu çalmamışım. Ben sizi çok seviyorum. Okul açılması istiyorum.
Eğitim demek her şey demektir. Biz, biz yıllardır bu okulun açılmasını bekledik. Yıllardır evlerde mağdur ve mağdur kaldık. Sizden ricam, ne olur bu okul açın başkanım. Ne olur.